Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler. Ne yapıyoruz? Bugün üçüncü sınıflarımızın üçüncü dersinde sizlerle değerli arkadaşlar M E B'in beceri temelli sorularına bakacağız. Buyurun efendim. Ee, ekrana kontrol istemeyin, veremem. Arkadaşlar A ve B doğal sayılarının abaküs ile gösterimleri verilmiş. A ve B doğal sayılarının toplamı isteniyor bizden. Evet, kuzeniyle katılmış Gülsu. Peki. Ve Halit. Evet arkadaşlar, buyurunuz. Bu iki sayıyı bulalım ve toplamlarını yazalım. Evet. Güzel. Asil Ekin, hadi bakalım. Tuğçe. İnci Beren. Evet. Zeynep bak. Zeynep Tak. E, ekrana bir şeyi tuşluyorsun, onu tuşlama. Evet. Arkadaşlar önce sayılarımızı yazalım mı? Bakın kaç birliğimiz var? bir, iki, üç, dört. O zaman burası dört. Kaç onluğumuz var? iki. Kaç tane yüzlüğümüz var? bir, iki, üç, dört ve beş. Demek ki ilk sayımız kaçmış efendim? beş yüz yirmi dört. İkinci sayımıza bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birlik. Prenses Azra da burada yine. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane onluk, bir, iki tane yüzlük. Gelin bu sayıları toplayalım. beş yüz yirmi dört ile iki yüz elli yediyi topluyoruz değerli arkadaşlar. dört, yedi daha. Hatırlayalım kankaları. yedinin kankası üç. on oldu. dörtten geriye bir kaldı. on bir. on birin biri. Elde var bir. Geldim bunu ekledim. üç oldu. üç ile beşi topladım. sekiz. beş ile ikiyi topladım. yedi. yedi yüz seksen bir. Hangi şıkta görüyoruz? Sefa Ayaz, Selim Aras, Ela, D şıkkında. Tamam mıyız? Okey mi? Pekala efendim. Evet, üç yüz elli kişiyi geçmişiz. Geçiyorum diğer soruya İnci Beren. Haydi bakalım. Yine bir abaküslü soru. Ahmet verilen toplama işlemini yaparak elde ettiği sonucu boş abaküste göstermek istiyor. Kaç tane boncuğa ihtiyacı var? Hadi bakalım. Evet, kaç boncuğa ihtiyacı var? Evet efendim.
Toplayalım. Akın Burak, Alya C diyor. Tuvan C diyor. sekiz diyorlar. yedi diyen var. C şıkkı diyenler var. sekiz diyorlar. Evet. İkra Berre. Haydi Hafsa. Zeynep. Miray ile Mehdi kuzenler. Hadi bakayım. Kerem Çakır. Prenses Azra buldun mu? Peki. Hadi beraber bakalım. Arkadaşlar toplayalım. Bakın sekiz ile üçü topladık. on birin biri. Elde var bir. dokuz ile ikiyi topladık. E, o da on bir. Bir de elde vardı on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. üç ile dördü topladık yedi. Bir de elde vardı sekiz. Demek ki arkadaşlar sayımız neymiş? sekiz yüz yirmi bir. Bize neyi söyledi? Yüzler basamağında kullanması gereken. Evet, sekiz tane yüzlük olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane kullanacak. C şıkkını yapan arkadaşlarımız doğru yaptılar efendim. Güzel. Hemen devam ediyoruz. Bakıyoruz buraya. Yukarıda bir modelleme var. Bunu okulda gördünüz değil mi? Yüzlük, binlik modellemeyi gördünüz. Yukarıdaki onluk taban bloklarıyla modellenen çıkarma işlemi hangisidir? Evet. Hangisi modellenmiş değerli arkadaşlar? Evet, dikkatle bakıyoruz. Dikkat, yanlış yapanlar var. Dikkat edin. Aferin Sevde. A diyenler dikkat edin. A diyenler dikkat etsinler efendim. Evet, dikkat. A diyenler dikkat etsinler. A diyenler dikkat etsinler.
Evet. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar Mehmet Salih. Bakın burada ne olmuş? Evet şöyle bakalım. Naz Ayşe, Liva, Buğlem Yayla. Bakın arkadaşlar burada yüz var, burada otuz var, burada beş var. Çıkarttığımız sayı kaç? yüz otuz beş. Hemen şıklara bakıyoruz. Burada iki yüz yirmi beş, yirmi üç çıkartmışız, olamaz. Burada da yüz elli beş çıkartmışız, olamaz. Peki arkadaşlar elimizde kalan kaç tane Yağız Emre? Bak yüz burada, yüz de burada, iki yüz kalmış. on, on, yirmi de burada, üç de burada. iki yüz yirmi üç kalmış. Burada seksen sekiz. Demek ki biz üç yüz elli sekizden yüz otuz beş çıkartmışız değerli arkadaşlar. Tamam mıyız? Reyhan Büşra. Peki. O zaman bir tane resfebeyi hak ettiniz. Buyurun efendim. Bu resfebemizde ne yazıyor? Kim bulacak? Evet, bu resfebemizde ne var acaba? Güzel. Hayrun Nisa, Ali Eren, Furkan, Kutay, Yaren Koçak, Sevde, Dora, Rotina, Eslem, Songül, evet. Çok iyi. Evet efendim. Harikasın Feyza Nur. Süper. Arkadaşlar bakın bir ağacımız var. İki defa da K K yaz diyor Zeynep Karakuş. O zaman ne olacak? Ağaç, K, üzerine de bir K, bir tane de N ekleyeceğiz. Ağaç kakan. Harika. Ağaç kakan. Doğru. Güzel. Hemen sorumuzla devam edelim değerli arkadaşlar. Bakın diyor ki Defne üzerinde sayıların yazılı olduğu kutularda aşağıdaki kurallara göre ilerliyor. yüz yirmi yedi sayısı ile oyuna başlıyor. Her hareketinde ise bir kutu ilerliyor. Peki nasıl ilerliyormuş? Üzerinde bulunduğu kutunun sağında, solunda, aşağısında ve yukarısında bulunan kutulardaki sayılardan hangisi tek sayıysa o kutuya ilerleyecek. Kuralımız bu.
Örneğin yüz yirmi yedi sayısının bulunduğu kutudan bakın çevresinde olan iki yüz otuz dokuza ilerlemiş. Buna göre Defne hangi çıkışa ulaşmıştır? Evet, Defne hangi çıkışa ulaşmıştır? Bakın çapraza gidemiyor. Sağına, soluna, yukarı, aşağı. Çapraz gidemiyor ona göre. Ve hep neye gidecek? Kuralımız ne? Tek sayılara gidecek değil mi? Evet. Çınar Aras, Yaren Koçak, Yağız, Giray, Emir Demirci, Doruk, Emre Tuna, Azra Uygun, Erva, Yağız Emre. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar yüz yirmi yediden iki yüz otuz dokuza gitti. Sonra bakıyorum iki yüz sekiz veya dört yüz kırk bir. iki yüz sekiz çift olduğu için dört yüz kırk bire gitti. Peki daha sonra nereye gider arkadaşlar? iki yüz beş, iki yüz sekiz, yedi yüz seksen altı. Göktuğ buradaki tek olan kim? iki yüz beş. Sonra ne yapacak? dört yüz sekiz, dört yüz on altı, sekiz yüz doksan yedi. Arkadaşlar nereye gitti? sekiz yüz doksan yediye gitti. Buradan nereye gider arkadaşlar? Bakın üç yüz ona gidemez. beş yüz sekize de gidemez. yedi yüz kırk üçe gitti. Buradan da nereye gider arkadaşlar? Yine tek olan dokuz yüz doksan üçe gitti Yağız. Giray ondan sonra da sekiz yüz bine gitti ve nereden çıktı? Dördüncü çıkıştan çıktı Fadime. Erva Işık. Tamam mıyız Reyyan Büşra? Anladık mı arkadaşlar? Kaptık mı? Evet, Yiğit Gökkaya. Bakın bunlar M E B'in yeni nesil beceri temelli soruları. Evet. Diyor ki aşağıdaki rakamlar birer kez kullanılarak üç basamaklı en büyük ve en küçük doğal sayı oluşturuluyor. Bunların farkı kaçtır? Hadi bakalım. Kimler bulacak ilk? Farkı isteniyor değerli arkadaşlar. Bizden bunların farkı isteniyor.
Evet efendim. Harika. Harika değerli dostlar. Bakın yazabileceğimiz en büyük sayı kaçtır? beş yüz şey yedi yüz elli dört müdür? Yazabileceğimiz en büyük sayı. Değil mi Beren? Fadime, Yağmur. Evet Cemre, en küçük sayı da dört yüz elli yedi midir? Çıkarmasını yapalım. on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. Burası dörde düştü. dörtten beş çıkmaz. Bir onluk aldık Emre Tura. on dörtten beş çıktı dokuz. Burası altıya düştü. altıdan dört çıktı iki. Bakın arkadaşlar, aradaki farkımız iki yüz doksan yediymiş. Evet, iki yüz doksan yedi. Yani C şıkkı. Evet. Elif Naz Tosun, hoş geldin. Umut ve Ceren Duranlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine bakın dikkat edin. Kocaman sorular ama korkmayın. Sakın korkmayın. Sadece dikkatli okuyup anlamaya çalışıyoruz. Yoksa sayılar, şekiller bizi böyle korkutmasın. Basit. Bu sorular da basit. Evet. Üstünde birbirinden farklı rakamlar yazan toplar aşağıdaki kurallara göre yerleştirilerek Yağmur bir şekil oluşturuluyormuş Cemre. Elif Naz, verilen toplar oluşturulabilecek üç basamaklı en büyük tek doğal sayı en alt sıraya koyuyormuş. Kalan toplarla oluşturulabilecek iki basamaklı en küçük doğal sayıyı onun üzerine ve son top ise tepeye yerleştiriliyormuş. Örneğin, bize örneğini de vermiş. Bakın yeni nesil sorular böyle. Zeynep, Berk örneğini verir. Bak bunları verdik diyor. Bunda en büyük ne oluşturabilirsin? Tek dokuz yüz yetmiş beş. Sonra ne oluşturabilirsin? yirmi üç. Sonra ise dört. Diyor ki buna göre bu aşağıdakileri kullanırsak kaç numaralı top en tepede olur? Hadi bakalım. Evet. Kaç numaralı top Berk en tepede olur Yağmur? Giray, bakalım kimler bilecek?
Güzel. Aferin size. Harikasınız. Arkadaşlar bakın en büyük üç basamaklı tek doğal sayı dediği için bir kere en büyük dedi, en alta neyi koyduk? sekizi mi? Yanına neyi koyacağız? iPhone. Gedizmer. yediyi koyacağız. Olur mu peki yediyi koysak? Bakıyorum. Olur. Onun yanına kimi koyacağız? Tek olsun dediği için beşi mi koyduk? Evet arkadaşlar bu bitti. Peki yukarıya ne yazabiliriz? Bakın yedi, sekiz ve kim gitti? beş gitti. Bakın altı ve üç var. Buraya da altmış üç yazabilir miyim? Tek sayı. Evet. Yukarıya kim kaldı arkadaşlar? sıfır. Muhammed Salih, Kayra. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Cemre bu kadar basit. Hiç korkmaya gerek var mı yeni nesil sorularda? Hiç çekinmeye gerek yok arkadaşlar. Basit çünkü Yağız. Evet. Hemen devam ediyoruz Yusuf. Bir başka sorumuzda. Diyor ki aşağıda taban bloklarıyla modellenmiş bir sayı var. Bu sayı hangisidir? Evet, bu sayı hangisidir? Evet efendim. Parmak yok Merve. No parmak. Parmak yok. Dikkatlice bakmak var. Evet, no parmak. Damla, Aynur, Rüzgar, Yasin, Nil Deniz, Eymen, Elif, Beyza Balcı. Haydi. Ayberk, Kaya Alp, Ediz Kağan, Bayram Ali, Berra Kubat. Arkadaşlar burada bir tane yüzlüğümüz mü var? Bir yüzlüğümüz de Ecem burada mı? Nisa, etti mi sana iki yüz? Bunlarla işim bitti. Rüzgar Ammar on, yirmi, otuz, kırk mı oldu? Ekrem Taha bir de kırkım var. Burada kaç var? dört artı dört. Toplarsak ne oldu? iki yüz kırk dört. Eylül Elif. Demek ki Eslem sayımız kaçmış? iki yüz kırk dörtmüş değerli arkadaşlar. Harika. Devam edelim. Hemen bir tane daha resfebe soralım. Buyurun efendim. Buradaki resfebede ne yazıyor?
Evet. Aferin Alya. Betül, Demir, Merve, Aytun, Ebiha, Ecem, Efe, Rüzgar, Toprak. Evet. Çok iyi. Çok iyisiniz arkadaşlar. Bakın narımız var. Narımız nasıl duruyor efendim? Ters. Yani narın tersten yazılışı ran, za. Evet. Narın tersten yazılışı randır. Ranza. Harikasınız. Evet. Kimler ranza kullanıyor? Var mı ranzada yatan? Evet. Ranza. Umut. Umut ranzada. Evet. O bayağı var. Elif Naz, iPhone. Evet. O. Herkes hareket edince ekran bak sürekli değişiyor. Evet. Hadi bakalım. Sayamıyorum. Buyurun. Yine yeni nesil bir sorumuz var. Sekizinci soru. Diyor ki aşağıda bir araba yarışına katılan dört farklı arabanın yarışı tamamlama süreleri basamak değerlerine ayrılarak verilmiştir. Buna göre yarışın birincisi hangi arabadır? Birinci diye diyeceğimiz ne olmalı? En kısa sürede tamamlayan. Değil mi? En kısa sürede tamamlayan birinci olur. Dikkat! Arkadaşlar en kısa sürede tamamlayan birinci olur. Evet. Harika, şimdi oldu. Aferin. Güzel. Kolay bir soru. Arkadaşlar bakıyoruz buna. Kırmızı araba. Evet. yedi yüz kırk bir saniye. yedi yüz kırk sekiz saniye. yedi yüz otuz iki saniye. yedi yüz otuz dokuz saniye. En küçüğümüz kim? Kayra? yedi yüz otuz iki mi? Yani mavi. Mavi araba birinci gelmiş. Evet. Buyurun. Aşağıda sıralanmış kartlar veriliyor. Bu kartlardan bir tanesi çıkarılarak kalanların sırası değiştirilmeden üç basamaklı en büyük doğal sayıyı oluşturuyoruz. Hangisini çıkarırız? Dikkat. Evet, şıkkı yazalım efendim. Rakamı değil, şıkkı. Hangi şık? A diyenler üç yüz seksen beş oluyor. O zaman en büyük sayı mı olur? A diyenler dikkatli baksın. Evet, A diyenler bir daha baksın efendim.
Evet. Arkadaşlar bakın burada eğer biz üçü çıkarırsak ne oluyor bakın? sekiz yüz elli oluyor. Olabilecek en büyük üç basamaklı sayıyı elde etmiş oluyoruz Berna. Tamam mı Cemre? Azra. Evet. Buyurun. onuncu sorumuza bakalım şehri. Zeynep afiyet olsun. Götür bir yandan. Ersin. Evet. Eslem. Haydi Ekrem Taha. Kerem üzerinde bazı sayıların yazılı olduğu kartları onar onar ileriye doğru ritmik olacak şekilde diziyor. Bu kartlardan birkaçını ters çevirmiş. Buna göre hangisi Kerem'in o çevirdiği kartlarda yazanlardan biri değildir? Evet. Güzel. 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 Arkadaşlar bakalım burada ne yazmış? üç yüz otuz altı yazar değil mi? üç yüz altmış altı yazar ve dört yüz altı yazar. Bakalım Nisa üç yüz otuz altı var, üç yüz altmış altı var, dört yüz altı var. Fakat Ravzanur dört yüz on altı var mı? Yok. Evet, son olarak bir resmebe daha soralım ve dersimizi tamamlayalım değerli arkadaşlar. Buyurunuz. Bu resmebemizde ne yazıyor? Aferin. Harikasınız. Elyas'a ne yazıyor burada? Umut Yöreci, Berat Fatih, Ayşe Türkoğlu, Eslem, Yusuf Efe, Reyyan Büşra, Toprak, Emir, Zeynep Kaya, Elif Naz, gönder gelsin Ramazan. Evet, Merve, Beyza, Salih, Öykü, Eren, Havalı Bayram Ali, Ceren Öztürk, Rafiye Öztürk, Zeynep Ece, Alya Mina, Şeyma Berra buldun mu?
Kaçar mı? Tabii ki buldu. Evet. Arkadaşlar bakın okumuz var. Ayımız da ters konulmuş yağ şeklinde. Ok, ya, nus. Evet değerli arkadaşlar. Üçüncü sınıflarımızın üçüncü dersinde böylece tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Çarşamba günü yine saat bir buçukta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.